AHMET HAKAN, haklarınızı helal eder misiniz çocuklar? Cenaze namazında imam cemaate şu iki soruyu sorar. Nasıl bilirsiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Cemaat de cevap verir. İyi biliriz. Helal olsun. İzmir Selçuk'ta korkunç bir sosyal ihmalin kurbanı olan 5 çocuğun cenaze namazı kılınıyor. Musalla taşında minnacık 5 tabut var. Aras Bulut 1 yaşında, Masal Işık 2 yaşında, Aslan Miraç 3 yaşında, Funda Peri 4 yaşında, Fadime Nefes 5 yaşında. İmam nasıl bilirsiniz diye sorsa henüz dünyayı bilmeden can vermiş bu 5 çocuğu cemaat nereden bilecek? İmam haklarınızı helal eder misiniz diye sorsa bu 5 masum çocuğa kimin ne hakkı geçmiş olabilir ki helal edecekler? Durumu fark eden imam çok doğru bir iş yapmış. Nasıl bilirdiniz ve haklarınızı helal eder misiniz sorularını sormamış. Keşke imam o 5 minik tabuta dönüp şu iki şeyi söyleseydi. Biz sizi şöyle biliyoruz çocuklar. Melek olarak geldiniz. Melek olarak gidiyorsunuz. Asıl siz haklarınızı helal edip bizi bağışlar mısınız çocuklar? Aşırı kişisel izlenimlerle Serdar ve Mehmet Ali. Serdar Ortaç umarım gerçekten toparlanır. Ta Karabiberim şarkısından beri müziği bana göre değil ama işin matematiğini çözdüğünde sımsıkı farkındayım. Şarkılarıyla yakıyordu milleti. Gözümle gördüm. Şarkıları başladığında ortamlarda eğlence tavan yapıyordu. Bu da az başarı değildir. Özel hayatına gelince Ahmet Kaya'ya karşı yaptığı terbiyesizlik yakasını bir türlü bırakmadı. Bu istikrarsızlığın hayatını yaşadı, yaşıyor. Bitmeyen kumar tutkusu, toksik ilişkiler, bir hastalıkla boğuşması falan. Tam her şeyi düzeltecek galiba. Acayip kararlı derken bu sefer de sosyal medya çukuruna düştü. Tuhaf videolar, ani çıkışlar, lüzumsuz gitgeller ve en sonunda sanal kumar çetesiyle gözaltına alınış. Derinliklerinde iyi bir insan yatıyor gibi geliyor bana. Bu son bela umarım toparlamasına vesile olur. Mehmet Ali Erbil keşke daha güzel yaşlansaydı. Türk halkının büyük çoğunluğunun sevgisini kazanan bir şovmen olmak bunu başarmıştı. Bir ara adı geçtiğinde herkesin yüzünde gülümseme oluşuyordu. Sonra şunlar oldu. Şovmendir, ne yapsa yeridir yaklaşımına fazla güvenerek şımarıklığının dozunu arttırdı. Esprilerini gitgide daha fazla bayağılaştırdı. Çok tepki çeken hareketler yaptı. Ekranda pantolon indirmeler falan. Devrinin çabuk geçmesine katkıda bulunacak her şeyi yaptı. Özel hayatını bir türlü düzene koyamadı. Kumar onun da belalısı oldu. En son yeniden turnikeli bir çıkış yapmak istedi. Hatta yaptı da. Fakat yasa dışı bahis onun da felaket oldu. Şu belayı atlattıktan sonra bir tatlı hatıra olarak kalmayı başarabilse keşke. Trump ve üç mesele. Birinci mesele İsrail meselesi. Trump'ın İsrailci bir tutum alacağı kesin. İsrail'in yanlısı şahinleri önemli görevlere getirmesi bunun kanıtı. Filistin'den yana bir vicdan geliştirme ihtimali sıfırın altında. Netanyahu dur bakalım falan demeyecek. Ama şöyle bir şey de var. Biden o kadar İsrail yanlısıydı ki Trump'ın onu geçebilmesi teknik olarak mümkün değil. Zaten en kötüsünü gören Filistin'in görebileceği daha büyük bir kötülük kalmadı. İkinci mesele Rusya-Ukrayna meselesi. Bu savaşın bitirilmesi öyle kolay bir iş değil. İki tarafın da razı olacağı bir sonucu bulmak gerekiyor. Trump'ın Putin'le geliştireceği diyalogdan bir şey çıkar mı? Trump bir sihirli formül bulabilir mi? Bekleyip göreceğiz.
Ama bu konuda Türkiye'nin önü sonsuz açık. Her iki tarafın da güven duyduğu ülke Türkiye. Savaşın bitirilmesi konusunda yapıcı bir rol için Türkiye'nin kapısının çalınma ihtimali çok yüksek yani. Üçüncü mesele Suriye'den çekilme meselesi. Trump'ın bir karar alması gerekiyor. Suriye'deki müttefiği terör örgütü mü olacak yoksa NATO üyesi Türkiye mi? Trump'ın çekilmeye yatkın durması ve Trump'la Erdoğan'ın kolay diyalog kurması bu konudaki umutları besliyor. Ama yine de temkinli olmakta fayda var. Sonuçta Trump bu. Elde var Aziz Sancar. Nobel'i 3 Türk'ten Orhan Pamuk'un durumu malum. Daron Acemoğlu da Atatürk'ü gücü elinde toparladı falan diye eleştirmiş. Elde kaldı Aziz Sancar. Her Nobel alan Türk Aziz Sancar'ın kıymetini daha da arttırıyor.